Merhaba, ben Yusuf Soner. Yönetim yaklaşımım strateji, pazarlama ve liderliğin üst üste çakıştırılması üzerine kurulu. Bir önceki videomda size pazarlama konusundaki düşüncelerimi aktarmıştım. Bugün de sizlere stratejiden bahsedeceğim. Kuruluşların ulaşmak istedikleri bir hedef vardır, gitmek istedikleri bir yer vardır, bir de mevcut durumları vardır. Buradan oraya nasıl gideceğiz? Ana konumuz budur. Stratejideki ana konumuz budur. Ulaşılmak, varılmak, çıkılmak istenilen yer iyi tarif edilmelidir her şeyin başında. Ki herkes aynı şeyi anlasın. Ordular ilk hedefimiz Akdeniz'dir. Bu kadar net olması lazım. Tabii buradan Akdeniz'e gitmek için önünüzde birçok engeller vardır. Bu engellerin nasıl aşılacağı konusunda, nerelerde fırsatlar olduğu konusunda strateji belirsizlik altında öncelik belirler. Çok kilit bir nokta var. Önceliklere saparsanız eğer stratejiden uzaklaşırsınız. Öncelikler değil, öncelik. Eşitler arasında birinciyi seçmek. Stratejinin zor tarafı budur. Hangi savaşı seçeceksiniz? Hangi fırsatı seçeceksiniz? Hangi problemi seçeceksiniz? Milattan iki bin beş yüz sene önce yaşamış Sun Tzu diye bir Çinli general var. Böyle Çince şiirlerle anlatıyor stratejiyi. Savaş Sanatı adında bir kitabı var. Bir tanesinde şöyle diyor. Kendini tanı ve karşındakini tanı, bin çatışma bin zafer. Kendini tanı, karşındakini tanıma, bir galibiyet bir mağlubiyet. Ne kendini tanı ne karşındakini tanı, bin çatışma bin mağlubiyet. Yöneticiler olarak bizim işimiz gideceğimiz hedefe, istediğimiz hedefe, varmak istediğimiz noktaya bizi götürecek fırsatları yakalamaktır. Yalnız şairin dediği gibi ben fırsata fırsat demem, fırsat benim olmayınca yetkinliklerimize bakmamız lazım. Hangi fırsatları elde edebiliriz? Hangi fırsatları başarabiliriz? Bunu anlamamız lazım. Elde edebileceğimiz hedeflerin peşine düşmeliyiz stratejide. Elde edemeyeceğimiz hedeflerle uğraşmamalıyız. Enerjiyi buradan çekmemiz lazım. Şimdi iki bin beş yüz sene ileriye gidelim. Sun Tzu'dan Michael Porter'a gelelim. Harvard'ın hocası.
Michael Porter'ın Strateji nedir diye bir makalesi vardır. Çok önemli bir makaledir ve der ki strateji seçimler yapmaktır der. Seçersiniz der. Eşitler arasında birinciyi seçersiniz. Ve bunun için de belli takaslarda bulunursunuz. Bir şeyi almak için bir şeyler verirsiniz. Hangi müşteriye hizmet edeceksiniz? Hangi müşterinin hangi ihtiyacına hizmet edeceksiniz? Bu seçimler kolay seçimler değildir. Ve çok önemli bir laf eder. Der ki the essence of strategy is deciding what not to do der. Not to do der. What to do değil, what not to do. Ne yapmayacağınıza karar vermektir strateji. Büyüteçte ateş yakmışsınızdır küçükken. Ne yapıyorsunuz? Güneşten gelen ışınlar işte atmosfere girince bir kısmı da soğuruluyor. Yaklaşık olaraktan beş yüz watt bölü metrekare diyelim. beş yüz watt bölü metrekare ile ateş yakamazsınız. Ne yapıyor bu büyüteç? beş yüz watt bölü metrekareyi beş yüz watt bölü milimetre kare yapmaya çalışıyor. Yani fotonları diğer dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milimetre kareden çekip bir spesifik milimetre kareye odaklayabilirseniz o zaman tutuşuyor. Burada diğer dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz milimetre kareden fotonları, enerjiyi, parayı, insanları, zamanı çekmek işin zor tarafı budur. Şimdi bir, neleri yapmayacağınıza karar vermek. İki, yapacağınız işi de güzel yapmak. Odaklanacaksınız. Amacınız gazeteyi tutuşturmak. Şimdi neresine tutacaksınız? Tabii yaz günü saat on ikide neresine tutsanız tutuşur belki. Ama aylardan biraz Eylül-Ekim, saatlerden biraz akşamüstü, o zaman gazetenin siyah harflerine tutmanız lazım. Yazın hangi renk otomobiller daha çok ısınıyor? Enerjiyi çeken yere tutmanız lazım. Beyaz yansıtıyor. Beyaz otomobiller ısınmıyor. Siyah otomobiller ısınıyor. Şimdi amacımız sadece siyah harfleri tutuşturmak değil. Amacımız önce siyah harfleri, sonra gazeteyi, sonra küçük küçük çöpler koyacağız, sonra büyük büyük çöpler koyacağız, sonra köz olacak, açacağız, içine patatesi koyacağız, patates pişecek, çıkartıp yiyeceğiz, kâr edeceğiz, İşimizi büyüteceğiz. Ama başlayacağımız yer siyah harf. Siyah harfi burada pazarlama ile kesişme noktamıza gelelim. Siyah harf ne? Kilit müşterilerin kilit ihtiyacı. Seçeceğiz. İlk kartopunu oluşturmaya çalışıyoruz burada. Sonra çığı büyüteceğiz. Ama ilk kartopunda hangi müşterilerin hangi ihtiyacına ne şekilde odaklanacağımıza karar vermemiz lazım.
Odaklanma çok önemli bir konudur. Söylemesi kolaydır ama yapması zordur. Stratejinin aslı esası odaklanmaysa burada bir kaynak realokasyonuna ihtiyaç var. Yani kaynakları bir taraftan çekip başka tarafa verebilmek lazım. Eğer ihracat önemli, bizim geleceğe yönelik stratejimiz ihracat diyorsanız bu ne demek? Bu tarafa kaynak aktarmanız demek. Bu ne demek? İç satışta çalışan insanların içerisinden çekip dışarıya bu insanları vermeniz demek. Bir şirketin stratejisini anlamak için ne dediğine değil, ne yaptığına bakın. Eğer kaynaklarını kaydırıyorsa bir hedefe doğru, bir mücadeleye doğru savaşı seçiyorsa hangi savaşı yapacağını, o zaman orada stratejiden bahsedebiliriz. Yoksa genellikle şirketlerin içerisinde silolar vardır. İşte biz bütçemiz, şuyumuz, buyumuz. Geçen sene biz hep şöyle, bizim hedeflerimiz, kutsal inekler vardır organizasyonların içerisinde. Eğer bunlar donduruyorsa kaynak realokasyonunu, o zaman stratejinin ana işi olan odaklanmayı yapamayız. Realokasyon uygulamanın çok önemli bir başlığı ve Kaplan'la Norton, Harvard'ın hocalarından diyorlar ki stratejik başarısızlıkların yüzde yetmişi stratejinin kötülüğünden değil, uygulamanın kötülüğünden geliyor. Her şirketin bir iş modeli vardır. İş modelinin üç bacağı vardır. Bir bacağında vitrin vardır. Müşterilere değer ulaştırdığınız yer. İkinci bacağında mutfak vardır. Müşteriler için o değeri ürettiğiniz yer. Üçüncü bacakta kasa vardır. Aldım, verdim, destek fonksiyonları. Şimdi bu iş modelinin içerisinde başlayacağınız nokta müşteri tarafıdır. Neden? Çünkü arz talep dengesi müşteri tarafında. O tarafta avantaj var. Bir arz fazlası var. Pandemi geçtikten sonra tekrardan da gündeme gelecek. Diyoruz ki kaynakları realoke etmek stratejik yaklaşımda. E, en önemli kaynak ne? Parayı borçalıyorsunuz, zamanı borçalamıyorsunuz. Benim bir motosiklet merakım var. Virajı dar almak isterseniz kafanızı çevirmeniz lazım. Kafanızı nereye çevirirseniz motosiklet oraya gider. Şirket de öyledir. Şirketin C E O'su nereye bakarsa şirket o tarafa gider. En kıymetli bin dört yüz kırk şirkette muhtemelen C E O'nun bin dört yüz kırkıdır. Her gün bin dört yüz kırk dakikanız var. O bin dört yüz kırkla ne yapıyorsunuz? Eğer C E O'muz günler boyunca vitrine önem veriyorsa şirket de zaman içerisinde o tarafa doğru dönüyor. Yok eğer geçmişle uğraşıyorsa, geçen ay ne yaptık, karımız neydi, şuyumuz, onlar önemsiz demiyorum. Ama çekmemiz gereken yer, şirkete odaklamamız gereken yer müşteri. Müşteriden başlayıp geriye doğru gelmemiz lazım. Bugünkü bin dört yüz kırkla ne yaptınız, yarınkiyle ne yaptınız, sonrakiyle ne yaptınız? Eğer bunlar ucuca eklenirse vektör analizindeki gibi bir tarafa doğru gidersiniz. Yok bir bin dört yüz kırk oraya, bir bin dört yüz kırk buraya, bir bin dört yüz kırk şuraya çekerse geriye bile gidersiniz. Aslında karşımızdaki konu sadece C E O'nun bin dört yüz kırkı değil. Organizasyonun içerisindeki bütün insanlarımız. Ana konumuz bu. Bu insanların doğru işi yapmalarını istiyoruz. Stratejiyle istediğimiz konu bu. İşi doğru yapmak tabii ki o da önemli. Ama yanlış işi doğru yapmanın bizi bir tarafa götürmeyeceği açık. Çok belirsiz bir ortamdayız. VUCA'dayız, BANI'deyiz. Bu ortamın içerisinde doğru işi kestirmek de zor. Doğru işi kestirmekte ve sonra işi doğru yapmakta bizim önümüzde çok önemli bir enstrüman var. O da denemeler yapmak. Google'ın yaptığı denemelerdeki başarı oranı yüzde üç nokta dokuz. üç nokta dokuzu yakalamak için yüzde doksan altı nokta biri deniyorsunuz. Bu bizi emergent strateji, deliberate strateji kavramına getiriyor. Deliberate strateji ilk başta yola çıkarkenki stratejiniz, emergent strateji ise sonuçta vardığınız nokta. Çoğu yeni girişim batıyor. Başarılı olanlarının çoğu da ilk baştaki stratejisiyle değil, daha sonra yol üzerinde şekillendirdiği stratejiyle başarılı oluyor. Dolayısıyla uygulamanın iteratif bir tarafı da var. Bugün sizlere strateji konusundan bahsettim. Tabii ki strateji konusu bu anlattıklarımdan çok daha geniş. Artı bunların uygulaması nasıl olacak? Bu konular eğer ilginizi çekerse size kitabım Büyük Düşünmek Zamanını önerebilirim. Gerek pazarlama, gerek strateji, gerek liderlikte konunun bütününü ve uygulamanın nasıl yapılacağını anlattım. Bir sonraki videomda da bunları uygulayacak olan insanlara liderlik konusunu anlatacağım. O güne kadar odaklanmanızı bozmayın. Odaklı kalın, deneyerekten çalışanı bulun, neleri yapmayacağınıza iyi karar verin.